Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bundan yaklaşık olarak bir sene öncesinde Bored Ape'e yatırım yapmış olsaydınız arkadaşlar, yani buradaki koleksiyondan bir N F T almış olsaydınız yaklaşık olarak yetmiş kat civarında yatırımınız değerlenmiş olacaktı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bundan tam olarak on iki ay öncesinde Bored Ape'in koleksiyonu içerisinde yer alan ürünlerin ortalaması bir Ethereum civarındaydı arkadaşlar. Günümüze geldiğimizde fiyatın yetmiş üç Ethereum civarında bir ortalamaya ulaştığını görmekteyiz. Peki sırada patlamaya hazır olan proje nedir diye soracak olursanız bugün size potansiyeline inandığım projelerden biri olan The Evil Ape Club projesini tanıtacağım. Buradaki detaylara değineceğiz arkadaşlar. Projenin arkasındaki ekibe bakacağız. Roadmap'e bakacağız. Mint tarihi nedir? Buradaki mint ücreti ne olacak? Bu tür detaylar teker teker üzerinden geçeceğiz arkadaşlar. Buna ilaveten moral olması adına şanslı bir arkadaşımıza bu koleksiyondan yüz altmış beş dolar değerinde, yani yaklaşık olarak iki bin beş yüz T L civarındaki bir N F T'yi hediye vereceğim. Şartları biraz sonra paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Twitter üzerinden ve aynı şekilde YouTube üzerinden de paylaşacağım. Bu şartları uygulayan arkadaşlarımız arasında bir kişiye dediğim gibi bir tane N F T hediye ediyor olacağım. Şimdi gelelim arkadaşlar The Evil Ape Club projesini incelemeye. Burada mint tarihi on iki Mart tarihinde gerçekleşecek. Görebileceğiniz üzere geri sayım devam etmekte. Şimdi genel hatlarıyla projeye bakacak olursak arkadaşlar, ilk etapta çizimlere bayıldığımı söyleyebilirim. Özellikle N F T tarafında Bored Ape Yacht Club ve Mutant Ape Yacht Club'ın yapmış olduğu yüksek prim arkadaşlar buradaki proje üzerine de ilerleyen dönemlerde görüleceğini düşünüyorum. Peki bu konudaki düşüncelerimin kaynağı nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, ilk etapta şunu söylemek gerekir. Çizimler gerçekten üzerine fazlasıyla emek sarf edilmiş olduğunu düşünüyorum. Buna ilaveten N F T sektörü içerisinde dikkat çekecek olan projelerden bir tanesi arkadaşlar. Aynı şekilde Discord grubu sağlam. Biraz sonra Discord grubuna da bakacağız. Community'si sağlam oturtulmuş durumda. Roadmap'ini beğendim. Dolayısıyla ilerleyen günler içerisinde burada The Evil Ape Club'da da güzel hareketlikler, fiyatlarda yukarı yönlü hareketliklerin olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Peki bu projeye nasıl katılabilirsiniz diye soracak olursanız arkadaşlar, ilk etapta Discord grubuna katılarak burada whitelist kazanmak için yapmanız gereken birkaç tane şart var arkadaşlar. Bunu gerçekleştirebilirsiniz. İkincisine geldiğimizde on üç Mart tarihinde bu sefer public sale olacak. Dolayısıyla OpenSea üzerinden de bunu alabileceksiniz. Mint için whitelist elde edemeyen arkadaşlar tekrardan OpenSea üzerinden de bu projeyi değerlendirebilecekler arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örnek göstermek istiyorum size arkadaşlar. Buradaki N F T sektörünün büyüklüğünden ve buradaki potansiyeli daha net anlatabilmek adına.
Şimdi bakın şöyle bir şey göstereceğim size. Son yirmi dört saat içerisinde Bored Ape koleksiyonu içerisinde bir tane ürünün seksen altı Ethereum, yani yaklaşık olarak iki yüz otuz beş bin dolara satıldığını görmektesiniz arkadaşlar. Yine bunun altında aynı koleksiyona ait olan farklı bir ürün seksen beş Ethereum'a satıldı. Bir altında seksen üç Ethereum'a satılan farklı bir ürünü de görmektesiniz arkadaşlar. Burada asıl dikkat çekmek istediğim kısım arkadaşlar, burada seksen altı Ethereum'a satılan bu ürüne baktığımızda tarihçi olarak arkadaşlar bakın şu anda altmış dört Ethereum'luk bir teklif yapılmış arkadaşlar. Buna ilaveten bakın biraz aşağı ineceğim. Buradaki satış tarihçesine bakacağız arkadaşlar. Bakın bundan on ay öncesinde, yani Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde arkadaşlar proje lansmanı yapılmış, mint edilmiş. Yani proje lansman fiyatından buradaki arkadaş almış. Peki lansman fiyatı neydi diye soracak olursanız bakın şöyle yapacağım. Buradaki koleksiyona geldiğimizde aktiviteye basacağız arkadaşlar. Aktivitede Mayıs ayına bulalım. Mayıs ayını bulduğumuzda bakın şöyle göstereceğim. yirmi altı Mayıs'taki fiyata baktığımızda buradaki koleksiyonun ortalama fiyatı sıfır nokta altmış dört Ethereum'muş arkadaşlar. Peki şu anda nedir diye baktığımızda taban fiyatının arkadaşlar ortalama bile değil, dip fiyatın yetmiş üç Ethereum'da oturduğunu görmektesiniz. Yani yetmiş x'lik bir potansiyelden, yetmiş katlık bir fiyat artışından bahsediyorum size. Peki buradaki projemize dönecek olursak The Evil Ape Club'a baktığımızda arkadaşlar burada da benzer bir potansiyelin yattığını söyleyebilirim açıkçası. Şimdi gelin Discord grubuna. Discord grubu arkadaşlar çok canlı. Hali hazırda on bin üyesi mevcut. Aktif bir community'si var. Biraz sonra chat kısmına da bakacağız arkadaşlar. Aktif bir şekilde bir iletişimin olduğunu, community'nin birbiriyle sürekli iletişim halinde olduğunu görmekteyiz. Bu da N F T'lerin başarılı olması için en kilit noktalardan bir tanesi olarak rol aldığını bilmekteyiz arkadaşlar. Şimdi Discord üzerinden hali hazırda yayınlanan buradaki N F T'lere baktığımızda arkadaşlar çizimler gerçekten çok kaliteli. Biraz daha aşağı inelim. Bakın burada lazer gözler var. Kriptocuların hepimizin bildiği. Biraz daha aşağı inelim. Bakın şurada Venom var arkadaşlar. Venom severler bu kesinlikle beğenecektir. Görsellere baktığımda açıkçası pazar üzerinde güzel bir hareketlilik katacağını düşünüyorum. Şimdi biraz daha aşağı inelim arkadaşlar. Bakalım başka ne varmış. Mesela şurada efsane bir çizim. Altın bir maymun arkadaşlar. Bitcoin gözlü. Aynı şekilde dişler de full altın. Bu büyük ihtimal ender olan ürünlerden bir tanesi olacak. N F T'de neydi arkadaşlar? En önemli potansiyellerden bir tanesi. Elinizde tuttuğunuz N F T'nin enderlik seviyesi koleksiyon içerisinde yüksek olması arkadaşlar. Burada Joker de var. Joker severler de bunu beğenecektir. Şimdi biraz daha aşağı inip baktığımızda arkadaşlar bakın genel chat'e bakacağız. Biraz şöyle inelim. Evil Chat kısmına baktığımızda burada community'nin hali hazırda devamlı olarak bir iletişim halinde olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde roadmap'e de bakmak istiyorum. Roadmap'e baktığımızda yüzde on beşlik kısmın satılmasıyla beraber burada özellikle marketing ve pazarlama tarafına ağırlık verileceğini, projenin çok daha geniş kitlelere ulaşması ve piyasa içerisinde daha duyulabilir bir hale gelmesi için arkadaşlar burada yatırımları arttıracaklarını paylaşmışlar. yüzde yirmi beşlik bir satış gerçekleştiğinde on Ethereum'luk bir ödülü kendi komüniteleri aralarına, yani buradaki Evil Ape'leri tutan arkadaşlar arasında dağıtacaklarmış arkadaşlar. yüzde ellilik bir satış gerçekleştirdiklerini ise Sandbox ve Decentraland üzerinden arazi alımı gerçekleştirilerek buradaki Evil Ape'lerin merkezi kurulacak arkadaşlar.
yüzde altmışlık bir satışın gerçekleşmesi durumunda da altmış tane Ethereum'un Community Wallet'ına, yani Community cüzdanına buradaki geliştirmeleri yapmak adına ayrılacağını paylaşmışlar arkadaşlar. Açıkçası genel hatlarıyla roadmap'e baktığımızda ayakları yere basan bir roadmap olduğunu görmekteyiz. Peki B N F T projesinin başarılı kılacak olan diğer etkenler nelerdir diye soracak olursanız bunlardan bir tanesi sosyal medyadaki etkinliği olacak arkadaşlar. Bakın şurada baktığımızda Ocak iki bin yirmi iki tarihinde kurulmuş olmasına rağmen hali hazırda on iki bin civarında bir üyeye ulaşmışlar. Postlara bakalım. Postlardaki like durumu nedir? yüz elli beş like, yüz on iki retweet, kırk sekiz tane yorum gelmiş arkadaşlar. Açıkçası yeni bir proje için iyi bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Peki projenin negatif kısmı nedir diye soracak olursanız arkadaşlar şunu söyleyebilirim açıklıkla. Instagram tarafına baktım. Instagram tarafında ne yazık ki o kadar kuvvetli değiller. Sadece yüz doksan bir tane takipçileri olması Instagram tarafı için negatif bir özellik olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel hatlarıyla projeye baktığımızda orta ve uzun vade için potansiyeli olduğunu söyleyebilirim. Tekrardan hatırlatmak isterim arkadaşlar, N F T sektörü tıpkı kripto paralarda olduğu gibi risk seviyesi yüksek olan bir alandır. Dolayısıyla herhangi bir yatırım yapmadan önce mutlaka mutlaka ilk etapta kendi araştırmanızı yapmanızı da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Buna ilaveten burada Evil Ape Club üzerindeki çekilişe katılmak için de arkadaşlar yorumlar kısmında detayları bırakacağım. Bunları takip ederek burada bedava bir N F T'ye de sahip olacak şanslı kişi olabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.